AK Partili yetkili ağzından kaçırdı, seçimden hemen sonra milyonları ilgilendiren düzenleme meclise gelecek. AK Partili yetkili milyonları ilgilendiren yasal düzenlemenin 31 Mart yerel seçimlerinin hemen ardından mecliste gündeme geleceğini açıkladı. AK Parti Bilgi ve İletişim Teknolojileri Başkanı, Ankara Milletvekili Ömer İleri, Amerika Birleşik Devletleri'nde federal anlamda uygulamaya giren kripto varlıklara ilişkin bir yasal düzenlemenin söz konusu olmadığını, Avrupa Birliği'nde ise MiCA adındaki düzenlemenin 2024'ün Aralık ayında etkin hale geleceğini belirterek, 31 Mart'taki yerel seçimlerin ardından Meclis Başkanlığı'na sunacakları kanun teklifiyle, Türkiye'nin bu alanda dünyanın önde gelen ülkelerinden biri olması için çalıştıklarını söyledi. 10 milyon kişiyi kapsıyor. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı İleri, 31 Mart Mahalli İdareler Genel Seçimlerinin ardından meclise sunulması beklenen kripto varlıklara yönelik yasal düzenlemenin detayları belli oldu. İleri, kripto varlıklar konusunun önemine işaret ederek, Türkiye'nin bu alanda önünü açmak için bir yasal düzenleme çalışması içerisinde olduklarını söyledi. Kripto varlıkların Türkiye'de oldukça ilgi gördüğüne dikkati çeken İleri, Türkiye'de şu anda 10 milyon kişinin kripto varlık hesabı olduğunu bildirdi. Meclis çalışması sürüyor. Ömer İleri, bu alanda bir düzenlenmenin gerekli olduğunu belirterek, bu kullanıcıların önemli bir kısmı, bu alanın bir anlamda devlet denetiminde hayata geçmesi noktasında hemfikir. Burada bir regülasyon ihtiyacı olduğu herkes tarafından dillendiriliyor. Biz de bu istikamette başta bakanlığımız olmak üzere çeşitli çalışmalarda bulunduk. Şu an itibariyle meclis grubumuzda çalışmalar devam ediyor, diye konuştu. Yasal düzenleme yolda. Bu düzenlemenin temel amacının bu alana yasal bir çerçeve getirmek olduğunu vurgulayan İleri, amacımız, bu alanda bir taraftan Türkiye'nin önünü açmak, diğer taraftan da vatandaşımızı, yatırımcımızı korumak. Burada hassas bir denge sağlamaya çalışıyoruz, dedi. Türkiye'de kripto varlıklara ilişkin yasal düzenleme yolda. AK Parti Bilgi ve İletişim Teknolojileri Başkanı, Ankara Milletvekili Ömer İleri, 31 Mart'taki yerel seçimlerin ardından Meclis Başkanlığı'na sunacakları kanun teklifiyle, Türkiye'nin bu alanda dünyanın önde gelen ülkelerinden biri olması için çalıştıklarını söyledi.